Kanalıma videoma hoş geldiniz canlarım ciğerlerim. Bugün sizlerle beraber köy inceleme videoları çekiyoruz. Evet, her seferinde söz vermeme rağmen şu lanet olası köy incelemelerini bir türlü çekemiyoruz arkadaşlar. Neden böyle oluyor anlamıyorum ama her seferinde unutuyorum. Siz eskiden hatırlatıyordunuz, uzun süredir hatırlatmadığınız için tekrardan benim kafam karışıyor efendim. O yüzden gidiyor geliyor ama siz ara ara hatırlatın. Bir de arkadaşlar bu aralar gerçekten müsait olamıyorum. Kusura bakmayın, algoritmada da biraz sıkıntı yaşamaya başladık. Videoyu lütfen like atıp bir de yorum patlatmayı unutmayın. Hatta bir sonraki köy incelemelerinde de sizin köyünüz incelensin istiyorsanız lütfen köy kodlarınızı yorumlara bırakın efendim. Derken hemen şöyle birinci köyümüze başlıyoruz. Evet, biliyorsunuz ki Metehan Bostancı kanalında köy incelemeleri çekilirken arkadaşlar köyünüze sallanma ihtimali çok yüksek. O yüzden lütfen psikolojik durumu iyi olan arkadaşlar sallasın, göndersin köy kodunu. Yoksa köyünü inceledikten sonra biraz sıkıntı yaşayabilirler. Peşi peşi söyleyeyim bana. Evet, belediye binası 11 cillop gibi bir köy görmekteyim abi. Okçusu basılmış, okçu kraliçesi basılmış, her şey basılmış kardeşim. Aşağı doğru indim şöyle. Bu köyle her türlü saldırı açık arkadaşlar. Her türlü saldırı yapabilirsin. Yarasayı basmamış aslında belediye binası. Onda bile üçlesen olurdu ama çek. Demek ki çok gerek görmemiş arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, yarasayla ben de çok ihtiyaç olmadıkça saldırı yapmam. Genelde böyle tekli cehennem falan denk getirirsem saldırırım. Şöyle baktım, bağışlanan alınan birliğin kardeşim cillop gibi ama belediye binası 11'de lider statüsü nedir? Şimdi bana bunu açıklaman lazım. Ben sana söyleyeyim, peşi peşi bırakmam. Yani arkadaşlar bu seviyelerde bin kere söylerim. Lider olmayın kardeşim, gelişmekte sıkıntı yaşarsınız. 4 seviye kral. Ulan git 10 seviye bir klana, tamam mı? Çatır çutur birliğinde yüksek gelsin yani işte, garip. Elektrocusun bir de, Allah canlanmasın. Ulan laboratuvarında cillop gibi askerler bastılar. Elektro ile ne işin var he? Elektro ile ne işin var? Duvarların da düşük kalmış bak 5. seviye. Şunları Canikom hemen hemen belediye binası 11 seviyesine getirelim. Zaten ganimet falan istemiyor arkadaşlar. Kurbanınız olurum. Belediye binası 11'e geçmişsin. Acilen sinsi goblin ya da süper barbar açıp kardeşim çatır çutur ganimet kasmanı istiyorum senden. Anlaştık mı efendim? Şöyle geldim baktım, düzenin ring düzenini andırıyor ama tam ring düzeninde değil, garip bir düzenin var gerçekten de. Düzenin konusunda bir şey söylemeyeceğim sana. Şuradaki savunmaların düşük seviye kalmış kanka, bir seviye büyücü kulesi nedir? Düşman arkadaşlar, bakın düşmana gücünüzü böyle şey yapmanız lazım. Özellikle şu duvarlar tamamen psikolojik kışkırtmadır. Ben size söyleyeyim, duvarlarınızı basın abi. Yerde bırakmayın bu kadar. Arada fark olmasın. Anlaştık mı? Şöyle geldim baktım neler başka basılmamış diye. Çok fazla savunma binan gerçekten de geride. Yani diyeceğim ki bu arkadaş yeni mi geçmiş? Hayır, yeni geçmemişsin dostum. Yani 6 seviye kraliçeye vermişsin, 5 seviye barbara vermişsin, 13 seviyede koruyucuya vermişsin. Yani 1 seviye büyücü kulesi nedir? Anlıyor musun ne demek istediğimi? Bunları lütfen hızlı bir şekilde basalım. Şöyle kazanılan savaş yıldızına vesaire de bakmak istiyorum Canikom.
Geldim, neredesin? 250, yani ne çok az ne çok kötü ama 300'lerde olmanı isterdim. Sıkıntı yok. Şöyle bir de klanına bakayım. Normalde klanlara bakmıyorum biliyorsunuz ama bu arkadaş belediye binası 11'de klan lideri, yani belediye binanız en yüksek 12 kanka. Sana ne bağış atabilir ki Allah aşkına? 6 düştesin. Lig puanı alamazsın. Bir şey yapamazsın. Belki başka klana gidiyorsunuzdur ama oyundan daha çok zevk almak istiyorsan kankam klanını değiştir. Evet efendim, belediye binası 13 bir köye ışınlandık. Şu anda görmüş olduğunuz üzere büyük sitesinde bir arkadaşımız var. Ve böyle efsane lige kadar çıkmış. Vallahi ne söyleyeceğimi bilemedim. Gayet güzel. 700 küsür kazanan savaş yıldızım var. Minnoşum gayet tatlısın. Bağışlanan anılan birliğin çok az bebe bir tom. Anam benim arkadaşımmış aynı zamanda. Şöyle ineyim bakayım ben. Evet, görmüş olduğunuz üzere barbarla okçusu 8 seviye. Bunu hızlı bir şekilde 9 yapıyoruz Canikom. Barbar kralın düşük kalmış. Kraliçen de düşük kalmış senin. Neden böyle oldu? Koruyucun hadi idare eder de yani diğerleri düşük kalmış. Laboratuvarına şöyle hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Abi yetini vesaire hızlıca basıyoruz. Anlaştık mı? Şöyle baktım, tazını basmışsın. Okeyim, eyvallah. Ama şöyle genel olarak baktığımda orta seviye bir laboratuvarım var. Yani ne çok iyi diyebilirim ne çok kötü diyebilirim sana. Şöyle ziyaret edelim bakalım. Neler göreceğiz efendim? Evet, güzel bir köy düzeni görüyoruz arkadaşlar. Yani eski oyuncuların çok rahatlıkla üçleyebileceği bir düzen gerçekten de. Eskiden çok sık çıkan karşımıza düzenler artık böyle biraz da base düzenler çıkmaya başladı karşımıza. Özellikle bu seviyelerde. Kaya saçarın birisi inşa ediliyor. Diğeri inşa edilmiş, gayet güzel. Abi büyük koruyucunu yatırmana bayıldım. Sen galiba bayağı yeni geçtin kanka bu arada. Belediye biraz 13'e çünkü daha yükseltme şeyin duruyor. Hatta şöyle maden ocaklarındaki vesaire yükseltmeler de duruyor. Kare X'e güzeldir. Neden diye soracaksın. Kardeşim zaten köyün %30'u 40'ı hero'larla alınıyor. Anladın mı? Sen hero'ları ne kadar çabuk egale edersen o kadar çabuk ya köyünü savunur kanka. Bunu söyleyeyim sana. O yüzden Kare X'e bayılırım arkadaşlar. Ve yapanlara kesinlikle karşı değilimdir. Çoğunlukla ben de Kare X'yi kullanırım. Abi bu arada şampiyon da inşaatta sandım değilmiş. Gayet iyi. Tamam. Hızlı bir şekilde kraliçeyi de yatır. Sisli Goblin'e ganimet kasıyorsun. Harika bir köyün var dostum. Bu şekilde devam et. Bakayım şöyle. Belediye binanı basmamışsın. Zaten yeni geçmişsin. Nasıl basacaksın? Gayet güzel. İlk yapman gereken hero'larına özellikle şampiyona değer vermen. Şampiyon belediye binası 13'te açılıyor kardeşim. Ve tutulamaz bir asker gerçekten de. Şampiyonu da kullanırken bir tane görünmezlik almanın yanında kesinlikle tavsiye ediyorum sana. Ve belediye binası 13'ün hiç şüphesiz ki en güçlü ordusu tazı balondur kardeşim. O yüzden sana en büyük tavsiyem de tazı balon takılma. Evet beyler bayanlar, bir sonraki köy koduna ışınlanıyoruz. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Mustafa Turhan. Evet, Kızıl Elma. Belediye binası 15 bir köy görmekteyiz. Mükemmelsin bebek. Evet şöyle barbar kral, kraliçe, koruyucu, şampiyon. Abi gayet güzel. Fok balığını da basmaya başmışsın. Tam bir delikanlısın kısacası. Şu tazıyı maxla ya. Tazıyı nasıl maxlamadın daha? Kurban olurum bak. Yani belediye binası 14'te maxlaman gerekiyordu kardeşim. Yardımcı lidersin ha. Bak duvarları basmış bu adam. Lan ne saldırısı yapıyorsun? Hibritçi misin? He.
Anlıyorum ama hibrit yapan adam arkadaşlar, hibrit saldırı stratejisiyle aslında tazı balonu saldırı stratejisi aynıdır. Yani hibriti yapan adamın tazı balonu da yapması lazım. Şu an gerçekten Mustafa beni çok şaşırttı. Ayrıca köyünde bayağı beğendim Mustafa. Hibrit saldırısı yapmada 10 üzerinden 10 veriyorum kardeşim. Kızıl Elma klanındaydın. Şöyle bir bakayım. Koruyucunu maxlamaya çalışıyorsun anladığım kadarıyla. İlk kraliçe ve koruyucuyu maxlayacaksın. Gayet mantıklı bir strateji. Şöyle baktığımda savunmalarından Monolith'i 2 yapman gerçekten çok önemli. Monolith arkadaşlar şu anda biliyorsunuz ki belediye binası 15'in en sıkıntılı savunmalarından birisi. Ayrıca şu duvarları basman çok tatlı olmuş. 16 seviye duvarlar çok tehlikeli, çok güçlü arkadaşlar. Öyle kolay kolay kırılmıyor gerçekten. Ve insanı tekte bırakabilecek düzeyde yani. Şöyle genel olarak baktığımda başka neler var abi? Cehennemleri de basmışsın ha sen. Abi sen bayağı basmışsın ya. Hesabın bayağı güzel kanka. Tebrik ederim. Yolun açık olsun demek isterdim. X yaylarım kalmış. X yaylarında günü fazla uzun zaten. Şöyle baktığımda büyücü kulelerini basıyorsun. Bunlar da muhtemelen zehir ya da görünmezlik vereceksin. Köyün çok güzel Bebito. Yardımcı lider olmasan vallahi klana davet ederdim seni. Ama şu an seni davet edersem bir gözün orada kalır. O yüzden bunu sana yapamam. Davet etmiyorum. Köyün cillop gibi. Evet efendim, bir sonraki ve sonuncu köy kodumuza ışınlandık dostlarım. Furkan. Evet, şöyle aşağı doğru geldiğimde boşlanan alınan birliğin harika kardeşim. Eline yüreğine sağlık. Şampiyon ligine çıkmışsın. 4600'lü kupalarda takılıyorsun. Son derece tehlikeli bir arkadaşımızsın belli. Daha önce incelediğim bir köy, eminim ben buna. Bizim Furkan ya hatta bu. Aynen, tamam. Hero'ları abi belediye binası 12'de maxlamış her şeyi adam. Yani kanka müthiş bir hesabım var. Açık ve net söyleyeyim, şöyle skin'i falan var mı? Skin'e önem vermiyorsun. Ben de skin'e önem vermem arkadaşlar. Benim için her zaman oyun içi güç önemlidir. Bence siz de buna ağırlık verin. Çünkü yani ne bileyim, skinler benim çok hoşuma gitmiyor. Hani arka planı alırsın eyvallah ama ya arka planlar da çok pahalı be kankam. Yani Türkiye şartlarında 120 lira mı 112 lira mı ne? Bana çok geliyor arkadaşlar. Ya altın biletinden bence maksimum 45 TL olması lazım. Arka planında 60-70 TL olması lazım. Bilmiyorum, çok geliyor bana. Arkadaşlar yani öğrenci adam nasıl alsın kardeşim? Gider 120 liraya tost alır. Pizza tost alır. Ne bileyim simit alır. Pizza tost da pahalıdır artık. Simit alır. Karnını doyurur. Döner ekmek alır. Lan bir döner ekmek 40 lira olmuşsa neyse tamam, konuşmayacağım artık. Şöyle köyünü <laughs> inceleyeceğim ben size. Yoksa bu konu çok farklı yerlere gider abi. Her şeyini basmışsın. Duvarların kalmış sadece. Şöyle bakayım belediye binan kaç yıldızda? Aa, belediye binası 13'e geçiyorsun. Söylediğim gibi yani 40 seviye koruyucun vardı değil mi senin? Ya 40 seviye koruyucuyla ben de belediye binası 12'den 13'e geçtim ve 13'leri rahatlıkla üçlüyorsunuz arkadaşlar. Şaka değil. Gerçekten. Anormal güçlü. Ya anormal güçlü. Zaten arkadaşımız Furkan deneyimleyince görecek arkadaşlar. Anormal güçlü. Şöyle ordu kombinasyonuna bakmak istiyorum. Abi sen harika bir detaysın. Bu ordu kombinasyonu bana ait. Sen gerçekten müthiş bir detaysın Furkan. Eline koluna sağlık. Ya böyle bu tarz köyleri gördükten sonra hem kendimle gurur duyuyorum hem sizlerle gurur duyuyorum. Gerçekten nadide bir eser gibisin.
Açık ve net söyleyeyim sana. Şöyle gelip bir de senin klanını merak ettim. Şöyle gelip klanına bakmak istiyorum. Klanınız fena değil gibi görünüyor. Usta 3 ligindesiniz. Gayet güzel. Yani bu klanda lige katılabiliyor musun ama? Problem olabilir biraz. Belediye binası 12'de biraz usta ligde takılmak biraz sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Artık başka klana da gidiyor olabilir. Onu tam olarak bilemem. Tekrardan eline koluna sağlık diyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köy incelemelerde siz de çıkmak istiyorsanız lütfen aşağı koy kodlarınızı yazmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın canlarım. Kendinize iyi bakın.